Sevgili dostlar, İslamiyet öncesi Türk tarihi konularıyla devam ediyoruz. Göktürkleri anlatacağız. Göktürkler beş yüz elli iki yılında Aşina boyuna mensup Bumin Kağan ve İstemi Kağan tarafından kurulan bir devletti. Avar Hakanlığı'nda bir isyan çıkmıştı. Avar Hakanı Göktürklerden yardım istedi. Kendi demircileriydi Göktürkler. Onlardan yardım istedi. Bumin Kağan ve İstemi Kağan yardım ettiler. Bunun üzerine bu yardım neticesinde sevgili arkadaşlar, bu yardım neticesinde Bumin Kağan'a dile benden ne dilersen dedi. Avar Hakanı'nın kızını istiyordu Bumin Kağan. Bu duruma çok kızmıştı Avar Hakanı ve Bumin Kağan bir yolunu bulup Gök Avar Hakanlığı'nı ortadan kaldırdı ve Avarlar Avrupa'ya doğru göç ettiler sevgili arkadaşlar. Şimdi Bumin Kağan ve İstemi Kağan devleti birlikte yönetiyorlar. Biz buna ne diyoruz? İkili yönetim diyoruz sevgili arkadaşlar. İkili teşkilat, devletin doğu kanadının esas hükümdar, devletin batı kanadının ise kardeşi tarafından yönetilmesidir sevgili dostlar. Türkleri bir bayrak altında ikinci kez Türkleri bir bayrak altında topladılar. beş yüz elli iki yılında kurulan bu devlet sevgili arkadaşlar yaklaşık otuz yıllık bir devlettir. beş yüz elli iki yılında kuruluyor. beş yüz seksen iki yılında yıkılacak. Devletin en parlak dönemi ise Mukan Kağan dönemiydi sevgili arkadaşlar. Mukan Kağan dönemiydi. Bu noktayı da unutmuyoruz. Birazdan burayla ilgili detaylı bir bilgi anlatacağım. Şimdi İpek Yolu. İpek Yolu için en büyük bir Göktürklerin en büyük hassasiyeti İpek Yolu'ydu. İpek Yolu için e, önce Sasanilerle anlaştılar. Akhunlu devletini ortadan kaldırdılar. Sonra Bizans, Sasaniler böyle Gök, İpek Yolu'nu ele geçirmek isteyince bu sefer Bizans'a elçi gönderdiler. Ee, Maniah denilen bir adam Bizans'a elçi olarak gitti. Tabi Orta Asya'dan Bizans'a giden ilk elçi gitti. Maniah sevgili arkadaşlar, bakın. Maniah ilk giden elçidir. Bu elçi, onların göndermiş olduğu elçi de sevgili arkadaşlar Zemeros ya da Zemerkos denilen bir adam. Ve biz bu elçiyi gönderdik, bir anlaşma yapıldı ve Sasani devleti de Bizans ile işbirliği yapılarak ortadan kaldırıldı. Sasanilerin ortadan kaldırılmasıyla Türkler artık Araplarla, Müslümanlarla komşu oluyorlardı. Hazreti Ömer döneminde bu noktayı da unutmuyorsun. İlk komşuluk ilişkisi de bu sayede başladı sevgili arkadaşlar. Bu noktaya da dikkat ediyorum. Şimdi dedim ki en parlak dönem Mukan Kağan'ı. Tabii herkes Mukan Kağan gibi olmuyor. Ve Taspar, Tago Kağan denilen bir adam devletin başına geçiyor. Ve Budistleşmeyi istiyor sevgili arkadaşlar. Budistleşme. Yani diyor ki biz diyor işte diyor e, Budist geleneklerine geçelim istiyor.
Ama halk tarafından ve kurultay tarafından çok şiddetli bir şekilde eleştiriliyor sevgili arkadaşlar. Ve Tapo Kağan döneminden sonra devlet çok kısa bir sürede yıkılacak sevgili arkadaşlar. Bakın şu noktayı da unutmuyoruz. Türk adıyla kurulan ilk devlet olması da bizim için çok çok kıymetli ve önemli bir bilgidir. Şimdi elli yıllık bir saltanat, otuz yıllık bir saltanat beş yüz seksen ikide e, yıkılan, beş yüz seksen ikide yıkılıyor sevgili arkadaşlar. Ve yaklaşık olarak elli yıl Türkler Çin esaretinde kalacaklar sevgili arkadaşlar. elli yıllık bir esaretten sonra Kürşat denilen bir adam otuz dokuz adamıyla birlikte Çin sarayını basacak ve Çin sarayını basarak sevgili arkadaşlar Türk tarihinin ilk bağımsızlık isyanını başlatmış olacak sevgili arkadaşlar. Tabi başarılı olamıyor Kürşat. Ama ondan sonra gelen sevgili arkadaşlar Kutluk Kağan, İlteriş Kağan olarak da geçiyor kaynaklarda. Çin üzerine yapmış olduğu baskıyla birlikte bağımsızlığını tekrar ilan ediyor. Sevgili arkadaşlar İlteriş Kağan, İlteriş ünvanını almıştır. Yani derleyen, toplayan, dağınık halde bulunan Türk boylarını tekrar bir arada toplayan kişi olarak biliniyor. Çin üzerine kırk altı sefer düzenledi sevgili arkadaşlar. Çin üzerine kırk altı sefer düzenledi ve Çin'i acayip derecede yıprattı. Ancak Kutluk Kağan öldükten sonra devletin başına Kapgan Kağan geçiyor. Kapgan Kağan çok sert politikalar e, gösterdiğinden dolayı Kurultay tarafından sevgili arkadaşlar e, Kapgan Kağan'ın bu politikaları sıklıkla eleştirilmiştir. Kapgan Kağan'ın ölümünden sonra sevgili arkadaşlar Tonyukuk, Vezir Tonyukuk sevgili arkadaşlar. Tonyukuk, Tonyukuk. Vezir Tonyukuk Türklerin Apatarkan'ı ya da Türklerin Bismarck'ı olarak da geçiyor kaynaklarda Apatarkan. Tonyukuk tarafından Bilge Kağan devletin başına seçiliyor sevgili arkadaşlar. Bilge Kağan. Bilge Kağan devletin başına geçtikten sonra kardeşi Kültigin ile birlikte devleti yönetiyor. Kültigin öldüğünde Bilge Kağan diyor ki görür gözüm görmez oldu, duyar kulağım duymaz oldu, biler bilgin bilmez oldu diyor. Yani Kültigin hiçbir zaman kardeşi Bilge Kağan'a bir husumet beslemedi. Taht iddiasında bulunmadı. O yüzden Bilge Kağan da Kültigin'i bu şekilde övüyor sevgili arkadaşlar. Yine Bilge Kağan döneminde de Budistleşme isteği var. Ancak Kurultay bu durumu şiddetli bir şekilde reddediyor sevgili arkadaşlar. Bu noktayı da unutmuyoruz. Ve Bu dönemin en önemli ifadesi aslında Orhun kitabeleridir. Orhun kitabeleri. K T B diye kodluyorum sevgili arkadaşım. Bu noktayı unutmuyorsun. Kültigin, Kültigin, Tonyukuk, Tonyukuk, Bilge Kağan, Bilge Kağan adına dikilen. Bakın dikkat ediyoruz. Kültigin ve Bilge Kağan'ın anıtlarını Yoluk Tigin yazıyor. Yoluk Tigin. Bugün Moğolistan sınırları içerisinde yer alıyor bu kitabeler. Tonyukuk ise kendisi yazmıştır sevgili arkadaşlar. Tonyukuk ise kendisi yazmıştır. Peki Orhun kitabelerini biz bundan ne vakit haberdar olduk? İlk defa Moğol tarihçisi Cüveyni işte Moğolistan'da diyor Orhun Nehri'nin kenarlarını gezdiğinde diyor kargacık burgacık yazılar görürsün diyor. İlk defa Cüveyni bu durumdan bahsetmiştir sevgili arkadaşlar. Şuraya da Cüveyni diye hemen ekliyorum sevgili dostlar. Ve Jardinstev ve Stralengberg denilen iki İsveçli e, subay tarafından bu Orhun kitabeleri bulunmuştur. Bakın bu bilgi de önemlidir. Jardinstev ve Stralengberg. Bu iki kişiyi unutmayacağız arkadaşlar. Bu iki kişi Orhun kitabelerini bulan bunlardır. Okuyan ise, yani onlar runik yazı sistemini bilmedikleri için okuyamıyorlar. Okuyan ise sevgili arkadaşlar hemen şu noktaya da ekliyorum. Danimarkalı William Thomsen'dir sevgili arkadaşlar. William Thomson. Danimarkalı dil bilimci, filolog William Thomson sevgili arkadaşlar bu Orhun kitabelerini okuyor ve bunu dünya kamuoyuna duyuran ise Radloff denilen bir adamdır. Radloff. Radloff denilen bir adam bunu dünya kamuoyuna duyuruyor ve diyor ki işte diyor Orhun Nehri'nin kenarında diyor kitabeler var diyor, Türkler tarafından yazılmış diye bütün dünyaya duyuruyor. Benden sana bir güzellik olsun sevgili arkadaşım. Radloff, radyo bir kitle iletişim aracı değil midir? Peki kitle iletişim aracıyla bütün dünyaya bunu duyurabilir misin? Çok güzel. O halde cevap nedir? Radloff olacaktır. Dünya kamuoyuna duyuran kişi kimdir? Radloff. Okuyan ise William Thomson'dır. William Thomson. İlk okuduğu kelime ise Tengri'dir. Tengri Türk. İlk okuduğu kelimelerdir. Ve burada kut anlayışından bahsediliyor. Çin'le ilgili politikalardan bahsediliyor. Burada bize öğütler veriliyor. İşte diyor Çin'in diyor ipeklisi yumuşaktır, sözü tatlıdır, sakın aldanma diyor. İşte mesela sosyal devlet anlayışından bahsediyor. İşte diyor ben Bilge Kağan söylüyor. Ben geceleri uyumadım, gündüzleri dinlenmedim. Halkım için çalıştım, çalıştım, çalıştım diyor.
Bu da aslında sosyal devlet anlayışıdır sevgili arkadaşlar. Ben ÖSYM'nin burayla ilgili bir soru sorma ihtimalini yüksek e, olarak görüyorum. Hatta Türk cihan hakimiyetinden dahi bahsediyor. Dünyaya hakim olma düşüncesinden de bahsediyor sevgili arkadaşlar. Orhun kitabelerinde Kut anlayışından bahsediyor. Çin ile olan münasebetler, öğütler veriyor ve sosyal devlet anlayışı vurgusu yapılmıştır. Ve sevgili arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nın da en önemli eserlerinden kabul ediliyor. Ee, bu Orhun kitabeleri bu noktada çok çok önemlidir. İkinci Göktürk Devleti'nin diğer adı kaynaklarda Kutluk Devleti olarak da gelebilir sevgili arkadaşlar. Bu noktaya da dikkat buyurun sevgili dostlar. Ve sevgili dostlar, Göktürklerin en önemli destanları Ergenekon Destanı ile Bozkurt Destanı'dır. Bu iki destan da sıklıkla ÖSYM tarafından sınavlarda sorgulanıyor. Bu noktaya da özellikle ve özellikle dikkat etmenizi istiyorum sevgili arkadaşlar. Bakın sevgili dostlar, Göktürklerle ilgili söyleyeceğimiz en önemli bilgiler bunlardı. Bir tekrar edecek olursam, Göktürkler İpek Yolu hakimiyeti için önce Sasanilerle işbirliği yapıyorlar. Akunları ortadan kaldırıyorlar. Bizans'la işbirliği yapıp Sasanileri ortadan kaldırarak artık Araplarla Müslüman oluyorlar sevgili arkadaşlar. Araplarla, özür diliyorum. Araplarla komşu oluyorlar. Yani Türklerle ilk komşuluk ilişkisi diye bir soruyla karşılaştığımda ilk komşuluk ilişkisi nerede, hangi devlet dönemindedir derse Göktürkler olacak sevgili arkadaşlar. Hatta birinci Göktürk Devleti unutmuyoruz. Hatta beş yüz elli iki tarihine dikkat edecek olursak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum tarihi de buralara tekabül ettiği için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğduğunda Göktürkler hüküm sürüyordu Orta Asya'da. Bu noktayı da e, unutmamanızı özellikle rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Yine dedik ki en önemli hükümdarları Mukan Kağan'dı. Mukan Kağan devletin en güçlü dönemi, birinci Göktürk Devleti'nin en güçlü dönemiydi. Ama Taspar denilen bir adam, Tapo denilen bir adam, ben bu adam yüzünden bu devlet yıkılıyor. Türk tarihinin görmüş olduğu en büyük <laughs> hilekarlardan, şerefsizlerden, hainlerden birisi olarak görüyorum. Çinlileşme politikalarından dolayı Göktürkler yıkılıyor. Tapo Kağan'dan dolayı sevgili arkadaşlar. Tapo Kağan çok e, vatansever bir insan değildir. Yani Çinlileşmek istiyor, onların dinlerine geçmek istiyor. Ne gerek var diyor Gök Tanrı'ya. Böyle değişik bir adam. Bu noktayı da unutmayalım sevgili arkadaşlar. Yine ikinci Göktürk Devleti dedik ki elli yıllık bir esaretten sonra ikinci Göktürk Devleti Kutluk Kağan, İlteriş Kağan tarafından kuruluyor. Bu noktada önemlidir. Hatta kurulmadan önce Kürşat ayaklanmasından bahsettik. Türk tarihinin ilk bağımsızlık isyanıdır. Bu yönüyle aslında Kurtuluş Savaşı'na benziyor sevgili arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'na benziyor.
Bu nokta itibariyle. Yine dedik ki Çin üzerine kırk altı defa sefer düzenliyor Kutluk Kağan. Kutluk Kağan'dan sonra Kapgan Kağan geliyor. Yalnız Kapgan Kağan çok sert bir mizaca sahip olduğu için olayları sertlikle bastırmaya çalıştığından dolayı çok fazla etkili olamayacak. Ee, Apatar Kağan, Vezir Tonyukuk tarafından Kapgan Kağan öldürüldükten sonra Bilge Kağan devletin başına geçecek. Ve Bilge Kağan devleti kardeşi Kültigin'le birlikte yönetecek. Kültigin'i çok seviyordu. O ölünce diyor görür gözüm görmez oldu, duyar kulağım duymaz oldu, bilir bilgin bilmez oldu diyor. O kadar seviyordu Kültigin'i. Kültigin çok büyük vatansever bir komutandır sevgili arkadaşlar. Yine Orhun kitabelerinden bahsediyoruz. Kültigin, Tonyukuk, Bilge Kağan adını K T B diye kodluyoruz. Ya da takip diye de aslında şey yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Takip diye de kodlayabilirsiniz. Peki takip nedir? Sıralamasıdır sevgili arkadaşlar. Takip. Takip ise sıralamasıdır. Yani önce Tonyukuk anıtı, sonra Kültigin, sonra Bilge Kağan anıtları dikilmiştir. Bu noktayı da unutmaya, unutmayın sevgili dostlar. Bilge Kağan'la Kültigin anıtını Yoluk Tigin yazıyor. Bu açıdan çok çok kıymetlidir sevgili arkadaşlar. Radloff dünya kamuoyuna duyuruyor. Yardintsev ve Stralengberg denilen iki adam, bulan adamlar bunlar. Bakın şöyle ifadeyle yazıyorum. Bulan adamlar bunlar. Bulan. Okuyan William Thomson. Dünyaya tanıtan, tanıtan radyodan tanıtıyorduk, unutmayalım. Radloff. Peki Türk İslam müellifi kimdir sevgili arkadaşlar? Cüveyni ilk defa Orhun kitabelerinden bahsediyor sevgili dostlar. Bu noktaları unutmuyoruz. Kut anlayışından, Çin ile olan münasebetlerden, Çinlilere karşı Türklere verilen öğütlerden bahsediliyor. İşte diyor gece uyumadım, gündüz dinlenmedim, halkım için çalıştım. Sosyal devlet anlayışından da bahsediyor sevgili arkadaşlar. Ve son ifademiz Ergenekon ve Bozkurt destanlarını da unutmuyoruz. Kalın sağlıcakla.